Merhabalar, ben Atılım Üniversitesi İşletme Fakültesi Halkla İlişkiler ve Reklamcılık Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor İlgar Seyidov. Bu videoda sizinle son dönemlerde özellikle önemi artan kurumsal sosyal sorumluluk anlayışı üzerinde konuşacağız. Kurumsal sosyal sorumluluk projelerinin ne olduğunu, nasıl değiştiğini, özellikle son dönemde Covid salgını ile birlikte dijitalleşmenin artan önemi ve olanakları, fırsatları ile nasıl biçim değiştirdiği üzerine kısa bir söyleşi yapacağız. Tabii ki öncelikle kurumsal sosyal sorumluluğun ne olduğunu anlatmadan önce sosyal sorumluluk kavramının ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Sosyal sorumluluk kavramının felsefi temellerine indiğimiz zaman elbette Sokrates öncesi, Sokrates sonrası, Platon ve Aristo gibi filozoflara gitmemizde fayda var. Özellikle Sokrates ve Platon'da karşılaştığımız sorumluluk bilinci ya da sorumluluk kavramı temel olarak erdemli olmak, erdemli davranışlar ortaya koyma ile ilişkili olarak karşımıza çıkmakta. Yani topluma faydalı bir birey olmak, topluma yararlı bir şekilde faaliyet göstermek temel olarak sorumluluk bilincinin temelinde yatmaktadır. Özellikle Henri Bergson'ın bize kendi eserinde anlattığı gibi sorumluluk kavramını tanımlamaya çalışırsak, sorumluluk nedir, sorumluluğu nasıl anlamamız gerekir diye baktığımız zaman sorumluluk özne ve eylem arasındaki karşılıklı bağlılık ilişkisinin bilinci şeklinde tanımlanabilir. Aristo'ya geldiğimiz zaman Sokrates ve Platon'da özellikle erdemli davranışlarla ilişkili olarak ortaya konulan sorumluluk bilinci yine erdemli davranışlar ortaya koymak için pratikte eylemlerimizin sonucunu üstlenmesi şeklinde ortaya çıkmakta ve karşımıza çıkmakta. Daha sonra Kantçı felsefeye geldiğimiz zaman özellikle ödev ahlaki açısından yasa ve yükümlülük ile ilişkili şekilde karşımıza çıkar ve bir anlam kazanır. Temel olarak Kantçı felsefede sorumluluk anlayışı net bir şekilde belirtilmiş olmasa da ve karmaşık bir şekilde anlatılmış olsa da temel olarak iradi biçimde ortaya koyduğumuz sorumluluk bilinci şeklinde anlatıla ve anlaşılabilir. Diğer taraftan Sartre'ci varoluşçu felsefeye geldiğimiz zaman ise sorumluluk anlayışı daha farklı bir biçim almakta ve daha kapsamlı, daha geniş bir içerikle ortaya çıkmakta. Temel olarak bireysel edimlerimizin toplumsal edimlerimizi nasıl şekillendirdiği ve bu şekilde bir karşılıklı bağlılık oluşturduğu ve bu anlamda sosyal sorumluluk bilincinin ne kadar önemli olduğu ortaya çıkmakta. Peki biz burada bireysel bir sorumluluk anlayışından bahsediyorken kurumsal sosyal sorumluluk anlayışı nasıl anlayacağız? Burada aslında kurum, kuruluş, örgüt gibi büyük yapıları oluşturan kişilerin bireyler olduğunu göz önünde bulundurursak sosyal sorumluluk anlayışını daha makro ölçekte bakmamız gerekecek. Bunun için Philip Kotler'in tanımı belki kurumsal sosyal sorumluluk için faydalı olabilir. Philip Kotler'e göre isteğe bağlı olarak kurumsal kaynakların ve iş uygulamalarının kullanılarak toplum refahının yükseltilmesine yönelik yapılan faaliyetlerle elde edilen bir yükümlülük ve bunu ortaya konulması sorumluluk bilinci olarak anlatılır.
Kurumsal sosyal sorumlulukla ilgili konuşurken özellikle kurumların bu anlamda toplumsal faydayı gözeterek ve bu anlamda yürüttükleri faaliyetleri zinciri ve faaliyetler çemberi şeklinde anlayabiliriz. Peki bir kurumsal sosyal sorumluluk projesi nasıl oluşturulmalı? Sosyal konu nasıl seçilmeli ve bir kurumsal sosyal sorumluluk projesi ya da kampanyası bir kurum, örgüt veya şirket veya marka için neden önemlidir soruları ortaya çıkar. Bu sorulardan önce özellikle kurumsal sosyal sorumluluk projeleri ne zaman başladığına gidebiliriz ve tarihsel düzlemde 1990'larla birlikte kurumsal sosyal sorumluluk projelerinin gittikçe popülerleştiğini görüyoruz. Çünkü sanayileşme ve daha sonrası büyük ekonomik yapılarla birlikte ortaya çıkan sorunlar, özellikle yerelden çıkarak küreselleşen çevresel sorunlar, toplumsal sorunlar, ekonomik krizler, politik krizler ve bunlarla artık devletin tek başına aktör olarak yer alamayacağı, baş edemeyeceği durumlarda sivil toplum kuruluşlarının rolünün artmasıyla başlar. Ve bu dönemde 90'larla birlikte sivil toplum kuruluşları çeşitli kurumsal sosyal sorumluluk projeleri yürütmeye başlar. Ve tek başına değil elbette işbirliği devlet organları, devlet kurumları ile işbirliği şeklinde farklı konularda farklı toplumsal sorunlara yönelik olarak kurumsal sosyal sorumluluk projeleri yürütürler. Ama 2000'li yıllara gelmemizle birlikte artık sadece sivil toplum kuruluşlarının üstünde değil, özel sektör alanında da yer alan kurumlar, kuruluşlar, markalar da kurumsal sosyal sorumluluk projeleri yapmaya başlar. Çünkü bunun en önemli temel nedenlerinden biri artık ihtiyaç temelli tüketimden anlam temelli, değer temelli tüketime geçiş olarak algılayabiliriz. Bu dönemde yapılan, örneğin son dönemlerde belki bakmamız daha faydalı olabilir. 2018 yılında yapılan tüketici araştırmalarında tüketicilerin artık sadece nesne almak istemediği, aldıkları ihtiyaca yönelik nesneden ziyade aynı zamanda bir değer atfettiği, bir anlam aradığı bir tüketimden de bahsettiği ortaya çıkmakta. Bu da tabii ki kurumların, kuruluşların, örgütlerin, yapıların, markaların da bu anlamda toplumsal sorunlara eğilmesi ve anlam değerli, anlam temelli bir tüketim ya da bir üretim ortaya çıkarması gerekliliğini ortaya çıkarmıştır. Peki kurumsal sosyal sorumluluk projelerinin temel bileşenleri nedir? Bir kurum için neden önemlidir? Özellikle Covid salgını ile birlikte çok sayıda kurumsal sosyal sorumluluk projeleriyle karşılaştık. Bilinçlendirme, farkındalık yaratma çalışmaları. Mesela salgın döneminde sağlık çalışanlarına yönelik bazı servislerin, bazı hizmetlerin ücretsiz yapılması, ücretsiz eldiven dağıtımı, maske dağıtımı ya da evde kal uyarıları üzerinde kurgulanan bilinçlendirme faaliyetleri. Sadece Türkiye'de değil, aynı zamanda küresel çapta global olarak baktığımızda da büyük şirketlerin gıda sektöründeki, tekstil sektöründeki veya diğer online alışveriş merkez sitelerinin de bir şekilde yaptığı bir kurumsal sosyal sorumluluk projeleriyle karşılaşıyoruz. Öncelikle kurumsal sosyal sorumluluk projelerini yapması nedenlerinden baktığımız zaman, bir kurum için neden önemli dediğimiz zaman temel olarak şu başlıklar ortaya çıkar. Birincisi, satışlarda ve pazar payında yükselme, marka konumunu güçlendirme, Güçlü kurum imajı oluşturma, işletme maliyetlerini azaltma, çalışanları motive etme ve tüketicilerle daha sadık ve güvenilir bir ilişki kurma şeklinde algılayabiliriz. Bu bize aslında Archie Carroll'ın sorumluluk, kurumların sosyal sorumluluk anlayışını incelerken bize sunduğu tipografisini de hatırlatır. Archie Carroll'a göre kurumlar için 4 tane sorumluluk anlayışı vardır. Birincisi ekonomik sorumluluktur ki burada aslında çalışanlara yeni istihdam olanaklarının sunulması, yeni iş fırsatlarının sunulması. İkincisi yasal sorumluluktur. Burada kurumların, örgütlerin, yapıların, markaların aslında ilgili yasalara ve uygulamalara uygun şekilde davranması. Üçüncüsü etik sorumluluktur ki burada aynı zamanda iş ahlakının gözetilmesi ve adil bir iş ortamının sağlanması. Dördüncüsü de filantropik dediğimiz İngilizce'de hayırseverlik uygulamaları, yani hayırseverliğe dayalı kurumsal sosyal sorumluluk anlayışının güdülmesi, yani toplumsal faydanın gözetildiği, toplumsal refahın yükseltilmesine yönelik olarak sadece devletin veya sivil toplum kuruluşlarının değil, aynı zamanda bu alanda diğer aktörlerin de yer aldığı toplumsal sorunlara yönelik çözümlerin üretilebileceği bir uygulamalar zinciri şeklinde düşünebiliriz. Peki kurumsal sosyal sorumluluk projeleriyle ilgili yapılan araştırmalara baktığımız zaman çok sayıda çeşitli toplumsal sorunlara ya da ekonomik krizlere yönelik ya da çevresel sorunlara ilgili bir sürü kurumsal sosyal sorumluluk projesi ve kampanyasıyla karşılaşabiliriz. Bu bizim için neden önemli veya bir sosyal konuyu neden seçerken nasıl bir süreç izlemeliyiz sorusu ortaya çıkar. Şimdi çok sayıda toplumsal veya çevresel sorun olduğu için sadece yerel düzeyde değil, küresel çapta da birden fazla sorunla uğraştığımız için aslında tabiri caizse çok fazla sayıda konu ve sorun var. Şimdi bunu nasıl seçmemiz gerekir? Öncelikle kurumsal sosyal sorumluluk projesi hazırlanırken bir kurumun misyon ve vizyonuna uygun olarak seçilen sosyal konu ne kadar önemli olduğu, o toplumu ya da hem yerel hem de küresel anlamda ne kadar ilgilendirdiği, bu seçilen konuyla ilgili olarak paydaşların nasıl tepki vereceği, tüketicilerle bu anlamda onların da katılımını sağlayabilecek bir proje veya kampanya olup olmadığı ve bu sonuçların hangi çözümler için ne kadar katkı sağlayabileceği üzerinde durmamız gerekecek. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.